Aynı sözler söyledin, hep boş sözler, kolay sözler. Bu her günkü sudan sözler, boş vaatler, daha neler. Artık bitsin, sus hiç konuşma. Anlamam hiç kendini yorma boşuna. Belki tatlı, tatlı bu yalanlar. Gül kokan rüzgarla nasıl geçermiş gelecek yıllar? Yere iner mi gökteki yıldızlar? Dinleyemem, bunlar hep boş laflar. Aşk bitince sözler neye yarar?
Fazla geldi ya. Ay dur, geç şuraya. Kırdın eşyalarımı. Geç şuraya, bir şey diyeceğim. Burası Melis Erdem'in odası. Geç şuraya be.
Sıçrıtma odanı, Orhan geri dönmüş.
Kapı mı çaldı? Vay Allah'ım, vay anam, vay babam. Erkeğin Ferrari'sini yapmışlar. Ee, ablacım Melis içeride.
Ay abla deme lazım olur canım benim.
Abi.
Oh.
Efendim Melis.
Bize e, Nazikan ablayla iki tane orta kahve yapsana.
Hayır.
Salıyorum.
Tamam be.
Oy tamam deme lazım olur. Vay vay vay. Naber kız?
Dur sarılma sarılma. Elimde maskara var.
Naber kız? Sana iki tane talip buldum.
Kimmiş?
Canım benim.
Zengin mi? S S K'lı mı?
Evet. Hem de kel değil.
Ay, öncekisi gibi değildir inşallah.
Hem de sıkız pekleri var.
Ne?
Sıkız pek.
O ne be?
Baklava canım benim, baklava ne kadar ruhumsa.
Ay ben onu sevmiyorum. Birazcık balık etli olması lazım.
Oy, bir sana bulurum.
Eskisi gibi, eskisi bir tane bir kişi vardı.
Kim? Tanıyor muyum?
Ay yo yo. Lise zamanla biri işte.
Ha canım benim, evet canım benim.
Ben şimdi bizim okulda bir şey var. Eğlence, oraya gideceğim. Fazla kalamayacağım. Hemen kahve içip kalkmam lazım benim.
Tamam canım benim. Ben de senin falına bakarım. Acımız olsun. Ben normalde çay tercih ederim ama çay falı artık işe yaramıyor. O yüzden kahve falı bakacağım sana. Evet canım benim, evet. Ay.
Abim de bu akşam sevgilisiyle buluşacaktı. Fazla tutmamışım inşallah kahve yaparken onu.
Oh, sevgilisi. Öldürürüz, hiç problem.
Dur şuradan çantamı alayım. Hı.
Ay.
Niye ama çok iyi bir kız var ya. Çok inşallah görümcem olur. Çok sevdim.
Kesin orospudur.
Hayır.
Ben kocayı boşayacağım.
Aa!
Altıncıyı alacağım kendime.
Kim?
Meriç.
Ya siktir git ya.
Niye? Bakmaz mı bana? Çok mu çirkinim? Ne?
Çirkinlikle level atladın Nazike abla.
Kızım altmış yedi yaşındayım, ne bekliyorsun?
Nazike Hanım abla. Sana bakan bir daha bakmaktan korkuyor. Ben geleceğim kayacak diye korkuyorum sana bakarken.
Daş gibi memelere bak.
Senin kaç tane çocuğun vardı? Altı tane evlilik.
on dört.
Ee, en yakışıklı falan yok mu böyle erkeklerden?
Var.
Hangisi ismi falan ne?
Orhan.
Tavuk mu var?
Evet evet boş ver onu sen. Orhan mı? İ- soy ismi ne?
Aynı soy isme sahip değiliz. E, hangi kocamdan da onu da pek hatırlamıyorum aslında vesaire varsayarsan. E, Necati'den değildi, Necmi'den değildi. E, İl, İl, İlyas vardı. E, şey vardı, Adnan vardı. E, sıkışan ses.
Adnan Oktar mı?
Yok, sıkışan ses olan Adnan Oktar'la sonra daha sonradan evlendim. E, şimdiki işte, şimdiki benim koca ismini bile hatırlamıyorum en an. E, nikah dairesinde gördüm. Karısı terk etmişti. Ben evlenir misin dedi. Ben de evet dedim, evlendik.
Hay Allah. Orhan'ın soy ismini hatırlamıyor musun? Çünkü bir yerden tanıdık geldi de.
Neyse gel biz kahveler içmeye gidelim.
Tamam sen bir çık, ben geleceğim.
Kız mesaj gelmiş.
O ne ya?
Mesaj.
Al.
Eski kocam yazmış.
Ne yazmış bakayım. Ay düşün.
Ay bakmasaydın.
Dur okuyamadım. Akşam görüşelim. Diğerini boş ver. yirmi dakikaya seni o kızdan almaya geliyorum. Aa beni de mi söyledin herkese? Çantamı dur şimdi sen çantama da bir şeyler yaparsın. Ay. Daha üstünde dumanı gitmedi.
Başka var.
Abi çıktın mı?
Ha çıktı o ben geçerken, evet çıktı canım benim, evet.
Hı. Ya o zaman sevgilisiyle buluşmaya gitti. O zaman ay, inşallah akşam yemeğine gelirler.
Ah! Benim varislerim var, ben mağdurum. Arada sızlıyor kız. on üç.
Al ye.
Ah. Bitir de falına bakacağım, evet.
Tamam tamam.
Bir salla şöyle.
O olmuştur be canım benim.
Dur biraz ılık hala soğusun biraz. Sana bir şey anlatacağım. Orhan kim? Bak soy ismini hatırlamaya çalış. Çok önemli bak benim için.
Nasıl ki şey ses vardı.
Hı.
Oktar olan vardı.
Evet.
İlayda vardı.
İlayda mı?
Ha, adamın soyadıydı evet.
He, sonra?
Çıkrıkçıoğlu vardı.
He.
İzgi vardı.
He.
Valla diğer bir tane daha vardı. Onun soyadını da hatırlayamadım şimdi.
Yüzde yüz onun.
Hadi ver. Bakalım.
Ya dur ya. Dur bakma bu sefer ya.
Bir bakayım.
Ya da bak bak bak. Bir bakma.
Kızım ben işim var.
Yok. Ya falını çıkar.
Kızım bizimkiler beni bekliyor. Geceliğe gideceğim.
Genel evim.
Hı hı.
Allah Allah aşkına bak ya. Aa, ne oldu bakayım?
Bak kızım sana iki tane yol gözüküyor.
O harfi var.
Kız hakikaten Orhan mı yazıyor orada? Ha? Harf görüldüğümde ismi ilk defa gördüm ben de. Evet canım benim. Şurada İ ile başlayan bir soy isim var ama geri kalanı okumuyor.
<laughs> Hatırlasana salak kadın.
Ne? Hatırlayamadım.
Ya başka yok mu? Baksana bir yol falan yok mu?
Kızım isim bütün falı kaplamış zaten. Kendi falıma da bakacağım.
Ya hadi hadi. Ben bakarım. Bu ne ya? Hay o. Tamam ya.
Aa! Falımda Meri çıktı. <laughs> M işte.
Yazmıyor böyle bir şey. Ve Melis var. Melih var.
Ay Melih de yakışıklı.
Murat var.
Ay Murat evet. Ay o da yakışıklıydı evet.
Mahmut var.
Ay taş gibi çocuk ya. Ay kız benim telefon çalıyor.
Bir dakika bir dakika. Sen benim abime taş gibi mi dedin?
Evet.
Bir de görümcem varken.
Efendim canım ben.
Ama bunu öğrenmek ister misin belki? Onlar nişanlılar.
Bir dakika canım ben. Evet. Evet geceliğin dört yüz T L. Sabah olursa indirim yaparız evet. Bir güzellik yapar. Maksat ayağını alırsın. Benim eve de gelebilirsin, sizin eve de gidebiliriz. Problem olmaz. Ha malzemeler senden. Şimdi ben bu saatte tüylü kelepçeyi nereden bulayım? Evet canım benim, evet, evet canım benim. Öptüm canım. Evet her türlü giderim var, evet. Her yere giderim. Her yere girerim, her yere de giderim. Öptüm.
Bak şunu öğrenmek ister misin belki? Abim ve yengem nişanlılar. Nişanlı.
Dayatırız.
Nasıl yani?
Kızım benim son kocam mafyaydı, haberin yok galiba.
E tamam.
Kızı öldürteceğim.
Kızın babası da mafya. Öyle bir şey yapmıyoruz. Ay telefon da kirlidir.
Fantazi telefonum bu. Her numaralar açılmaz ondan.
Ya hayır.
Falıma bakmaya devam edeyim.
Türkiye. Türkiye ne ya?
Ah! Şurada uzun boylu mavi kapşonlu bir çocuk var.
Emin mi?
Emin kim be?
Eski sevgilim.
Aa, o da ol güzel olur evet. Onu da hatırladım.
Ya ona dayamıştın. Ay yolun ortasında.
Bu da ben varım ha.
Tüylü kepçe yok mu? Tüylü kelepçe yok mu?
Ha evet, onu kaçırmışım bak burada. Kırbaç da var.
Ya bana baksana ya, bir yol falan yok mu böyle üniversitenin bitirmem gibi bir şey yok mu?
Kızım senin yolu pek hayırlı gözükmüyor çünkü burada hospital yazıyor.
Hastane.
Burada iki tane bebek gözüküyor. Kızım sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ay sinirlerim bozuldu.
Bak önerebileceğim iki üç tane marka var.
Ne markası?
Kondom markası.
O ne?
Çocuk olmasını engeller. Buyur. Bim'den alma öyle kalitesiz şeyler canım benim. Sonra bir anda surprise bir çocuk gelir. Aa bak gene telefon çalıyor. Evet canım benim, ben Naziken Erçakan. Evet Erçakan ben. Evet Erçakan Şirketler Grubu porno şirketin sahibiyim. Evet canım benim. Evet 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 evet. Ah, gecelik bin T L teklif eden biri mi olmuş? Hemen geliyorum.
Bir gel gel bir şey konuşacağım. Senin bir versene. Telefonda Orhan isimli birileri var mı diye bakacağım. Bir açsana şu şifreni. Şifreye bak anasını satayım ya. Şu, şu numarayı arar mısın? O Orhan yazılı.
İçeriden geliyorum.
Hayır ben konuşmayayım.
Ha.
Ya da ben konuşayım. Ver ver. Çalıyor. Alo merhaba.
Alo.
Ee, şey Nazika'nın oğlu Orhan mı?
Ay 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 pardon, ay pardon, ay pardon. Ee, galiba oğlum olan Orhan değildi. O yanlış olmuş.
Hı hı.
Ah, nefes alamıyorum artık. Kızım ben gidiyorum. Acımız olsun. Kahve de güzeldi. Teşekkür ederim. Kızlar taksidi niye ödedi? Hadi görüşürüz.
Sözler neye yarar?
Sen olmasaydın kim bilir belki ben de olmazdım. Dinle beni. Ne olur. Yemin ederim. Güzelsin. Ne güzelsin. Çok, çok güzelsin.